Merhaba arkadaşlar, yedinci sınıfımızın birinci ünitesi olan Appearance and Personality, yani dış görünüş, görünüş de diyebiliriz uzatmadan, ve kişilik, karakter ünitesiyle devam ediyoruz. Arkadaşlar bu videomuzda yeni nesil sorulardan örnekler çözeceğiz sizlerle. Biliyorsunuz yeni nesil sorular soruluyor artık. Okuduğunu anlamaya dayalı, kelime bilgisine dayalı sorular bunlar. Evet, başlayalım. Bella never tells lies. Bella never, hiç yalan söylemez. You can trust her. Trust neydi arkadaşlar? Güvenmek. Bu kelimeler sekizde de çıkacak arkadaşlar. O yüzden bilelim. You can trust her. She is really. Şimdi hiç yalan söylemiyor ve ona güvenebilirsin. Really de gerçekten demek. Yani ona gerçek, o gerçekten nokta nokta bir insan. Nasıl bir insan acaba bakalım. Selfish neydi arkadaşlar? Bencil. Güvenebilirsin. Asla yalan söylemez. Bencil. Zaten olumsuz bir ifade olduğu için gönderdik. Honest. Dürüst arkadaşlar. Hiç yalan söylemiyor. Ona güvenebilirsin. Dürüst olabilir. Helpful. Olumlu bir özellik. Helpful. Biliyorsunuz help'ten e, full ekiyle arkadaşlar türeme yapıyorduk. Help yardım etmekti. Full yardımsever anlamı katıyordu. O eylemi yerine getiren kişi anlamında. Yardımsever iyi bir özellik ama buraya uyuyor mu? Bence uymuyor içeriye. Smart, akıllı, zeki diyebiliriz. Zekasıyla alakalı herhangi bir bilgi bize verilmemiş arkadaşlar. O yüzden bu soruyu bence honest'la değerlendirebiliriz. Hiç yalan söylemez, güvenebilirsin. O yüzden dürüst bir insan. Devam edelim. Evet. My brother, erkek kardeşimizden bahsediyoruz. Always breaks. Hmm. Burada arkadaşlar break fiilini bilmek önemli. Çünkü sorularda break'i bilmeden bazen bu cevabı veremeyebiliyoruz. Break kırmak demek arkadaşlar. Kırmak, bozmak. Burada ama kırmak anlamında kullanılıyor. My brother always breaks something. Daima bir şeyler kırar. My mother calls him careless. Careless arkadaşlar dikkatsiz demek. Hani e, biraz bir önceki örnekte mesela helpful demiştik ya. Helpful olumlu anlam katıyor yani. Help yardım etmek, helpful yardımsever, yardım eden. Careless eki de arkadaşlar olumsuzluk katar. Mesela careful dersek bu da dikkatli oluyor. Yani care eylemini taşıyan. Dikkatli. Ekleri bilelim. Ekler bize kelime anlamında daha fazla katkı sağlayabiliyor. Dikkatli. Bakalım. My mother calls him careless. Annem ona dikkatsiz diyor. Call. Dikkatsiz diye isim veriyor. But I know. Fakat ben biliyorum ki he is, evet, ne olabilir? Şimdi her şeyi kırıyor. Dikkatsiz. Bakalım. Strong. Strong arkadaşlar güçlü demek.
Şimdi güçlü kırabiliyor ama kasıtlı kırmıyor zaten. Yani bunun gücüyle bir alakası olduğunu zannetmiyoruz. Well built. Well built arkadaşlar kaslı, yapılı demiştik. Hatta workout, hani böyle sürekli egzersiz yapıyor, spor alet çalışıyor. Kaslı demiştik bir sorumuzda. Yine kaslarıyla alakalı bir olay değil. Clumsy. Heh. Sakar. Dikkatsiz bir şeyler kırıyor. O zaman ne deriz buna? Sakar diyebiliriz. Cute. Şirin demek arkadaşlar. Erkek kardeş şirin olabilir ama konunun bunu alakası yok. O yüzden C şıkkımız clumsy bizim için uygundur. Charles ve John konuşuyor arkadaşlar. Bakalım Charles ve John ne konuşuyorlar? Have you seen the new student? Have you seen? Gördün mü demek arkadaşlar. Gördün mü? Bunu bir kalıp olarak alın. Şu anda yapıyı bilmiyorsunuz ama anlamı bilin. Gördün mü? See fiilinin üçüncü hali arkadaşlar. Daha bunları göreceksiniz. The new student. Neyi gördün mü? Yeni öğrenciyi. Kimi gördün mü diyelim, daha doğru olur. Yeni öğrenciyi gördün mü? John ne demiş? Yes, I have. Evet, gördüm. Charles ne diyor? What does he look like? Heh. Şimdi arkadaşlar bu soru karakter mi soruyordu? Fiziksel özellik mi soruyordu? Nasıl anlıyorduk? Bak burada look var. Aa, göz. Gözleri varsa görüyor. Görüntü önemli yani. What does he look like? Karakter sorusunda da kişilik sorusunda da like ifadeleri var arkadaşlar. Ama anlamları e, değişiyor. Yani e, burada look fiili bizim fiilimiz. What is he like da is bizim fiilimiz oluyor. Burada look'tan arkadaşlar biz görüntü sorduğunu anlayabiliriz. Look bakmak anlamında da bilinir. Görünmek anlamına ama biz burada odaklanıyoruz. O nasıl görünüyor? Fiziksel özelliğini sormuş. He is short with brown curly hair. He is short. Kısa. Tamam, fiziksel özellik. With brown curly hair. Buraya bir virgül. Kahverengi kıvırcık saçlı. Evet, fiziksel özellik var. Olabilir. He never speaks with us. Speak konuşmak. O hiç konuşmuyor. With us kimle? Bizimle. He is so shy. Shy neydi arkadaşlar? Utangaç demekti. Çok utangaç. Bizimle hiç konuşmuyor. Hmm, biraz sıkıntı. Karakter belirtmiş arkadaşlar. Yani personality. Biz personality aramıyorduk. Fiziksel özellik arıyorduk. He is really helpful. O çok yardımsever. O gerçekten yardımsever. Yine bakıyorum karakter. He talks too much. O çok fazla konuşuyor. Bu kişiler için ne demiştik? Talkative ifadesi vardı. Hadi ben bir tane daha söyleyeyim size, görürseniz bilin. Chatterbox diyorlar arkadaşlar.
Chatterbox. Geveze. Çok konuşuyor. Talkative biraz daha hani olumlu olabilir ama chatterbox geveze, olumsuz. Burada bize fiziksel özellik veren ifademiz hangisi oluyor arkadaşlar bu durumda? A şıkkımız oluyor. He is short with brown curly hair. Kısa, boyu kısa ve ne? Kıvırcık kahverengi saçlara sahip demişiz. Dörde bakalım. I hate people who are always late. Hmm, hate. Kötü bir sıfat ama nefret etmek demek arkadaşlar. Sıfat diyorum, fiil. Nef nefret, nefret ne ya? Nefret etmek. Nefret etmek. I hate people. Ben insanlardan nefret ediyorum. Ama her insan, her insandan değil tabii. Who are always late. Hangi insanlar? Daima geç kalan insanlar. Ben daima geç kalan insanlardan nefret ediyorum. I think, bence demek arkadaşlar. Fikir belirtmek için kullandığımız bir yapıydı. Being blah blah is very important. Important arkadaşlarım önemli demek. I think bence being blah blah nokta nokta olmak çok önemli. Ne olmak olabilir bakalım. Punctual neydi gençler? Dakik. Dakik buraya uyar mı? Dakik olmak çok önemlidir. Uyabilir. Friendly, being friendly. Tamam, hani friend arkadaştı, friendly arkadaş canlısıydı ama burada arkadaş canlılığıyla alakalı bir şeyimiz yok. O yüzden eledik. Plump, plump arkadaşlar fiziksel özellik belirtiyordu. Kilo ile ilgili bir ifadeydi. Neydi bu? Tombul. Tombul yani fiziksel özellikten bahsetmiyoruz. Freckles hatırlayan var mı? Çil. Çiller diyelim hatta. Çoğul. Evet. Çil olmak olmaz herhalde zaten. Direkt gitti. Dakik arkadaşlar. Geç kalmamaktan bahsetmiş. O yüzden dakik ifadesi bizim için doğru cevap. Devam ediyoruz. Joey ve Ryan konuşuyor. What is the new English teacher like? Hmm. Bu soru arkadaşlar fiziksel özellik mi soru, karakter mi soruyor? Ne diyorsunuz? Bakalım. What is the new English teacher like? Look fiili yok, değil mi? Fiil olarak be kullanılmış. Yeni İngilizce öğretmeni nasıl bir kişi, nasıl bir insan? Ryan bla bla demiş. Yani biz burada ne arıyoruz arkadaşlar? Personality arıyoruz. Kişilik arıyoruz. He is with a mustache. Mustache neydi arkadaşlar? Bıyık demekti. O bıyıklı. Have got, has got yerine ben be fiili ve with de kullanabiliyordum. He has got a mustache da eş anlamlı oluyordu. Ben karakter alıyordum. Bu fiziksel özellikten bahsetmiş. He has got freckles. Çilleri var. Yine has got kullanarak fiziksel özellikten bahsetmiş. He is so kind and tolerant. Kind arkadaşlar kibar.
Tolerant. Ee, ne, neydi arkadaşlar? Hani böyle karşı tarafı aklıma gelmedi. Hoşgörülü. Heh. Hoşgörülü. Kelimeyi unuttum ya. Hoşgörülü. He's so kind and tolerant. Kibar ve hoşgörülü. Olabilir. Karakterden bahsediyor. He is middle-aged, orta yaşlı and very tall. Ve çok uzun. Fiziksel özellik yine. O zaman kind and tolerant ifadeleri bize doğru cevabı veriyor. Devam edelim. My sister is very lazy. Kız kardeşim çok tembel and she spends too much time in front of her computer. Spend time arkadaşlar zaman harcamak demek. Ama too much time çok fazla zaman. Ne yapıyormuş? She spends too much time. Çok fazla zaman harcıyor. In front of her computer. Bilgisayarının önünde. Yani bilgisayar başında. Also she eats too much junk food. Ayrıca ne yapıyormuş? Junk food ne demiştik? Abur cubur demiştik arkadaşlar. Ayrıca çok fazla abur cubur yiyor. I'm afraid. I'm afraid. Korkarım ki she's getting blah blah. Hmm. Şimdi tembel. Bilgisayarın başından kalkmıyor ve çok abur cubur yiyor. Ne olabilir arkadaşlar? Kilo ile alakalı bir şeyler lazım bize, değil mi? Slim. Slim zayıf demekti. Zayıflamasından korkuyorum demez herhalde, değil mi? Bilgisayar başından kalkmıyor. Tembel, abur cubur yiyor. Zayıflamasından korkuyorum dediğini zannetmiyorum. Bald, kel demekti arkadaşlar. Saçsız, kel. Kelleşiyor olabilir mi bilmiyorum. Ama durumla alakalı görünmüyor. Overweight. Hmm. Şimdi over aşırı, aşırı anlamını katıyordu. Aşırı kilolu arkadaşlar. Korkarım ki aşırı kilolu oluyor. Olabilir değil mi? Tembel, bilgisayar başından kalkmıyor, abur cubur yiyor. Well built ise kaslı demekti. Kaslı olmasından bilgisayar başında kas yapmıyordur diye düşünüyoruz. O yüzden C şıkkımız ne oluyor? Doğru cevabımız oluyor. Devam edelim. Complete the list with suitable option. Complete the list. Listeyi tamamlayın demiş. Ne ile? Suitable option. Uygun seçenekle tamamlayın. Burada arkadaşlar seçeneklerimiz var. Önce bir listemize bakalım. Listemiz bize ne anlatıyor? Anlamaya çalışalım. İkiye bölmüşüz arkadaşlar. İki grubumuz var. Tall uzun demekti. Straight hair düz saç. Slim ince, zayıf anlamlarında kullanılıyor. Baktığım zaman burada appearance başlığını ben buraya atabilirim, değil mi? Burada hep dış görünüşle alakalı ifadeler var. Burada generous cömert demekti. Hardworking neydi? Çalışkan. Clumsy ise sakar.
Buraya da baktığımda personality başlığını koyabilirim. Şimdi demek ki şöyle, ben buraya bir fiziksel özellik, buraya da bir karakter bulacağım. Karakter özelliği bulacağım. Bakalım. Green eyes, yeşil gözler demekti. Yeşil gözler tamam, hani yeşil gözler var. Uydu buraya. Appearance'a uydu. Buraya appearance lazımdı. İlk boşluğa. Buraya da personality lazımdı arkadaşlar. Appearance ile alakalı mı? Tamam, alakalı. Freckles ama çil demekti arkadaşlar. Çiller hatta diyelim. S da var. Bu tutmadı. Bana personality lazım. Well built. Kaslı. Tamam. Tuttu burası. Helpful. Personality yardımsever. Oo, bu da tuttu. İki mi acaba? B şıkkı mı acaba? Bu da tuttu. Olabilir. Mustache. Bıyık. Tuttu. Beard sakal demekti. Bu tutmadı. Selfish bencil. Zaten buradan battık. Sincere samimi demek. Samimiden tutuyor ama selfish'ten gitti. Bu durumda arkadaşlarım doğru cevabımız Bolu oluyor. Bakalım <clears throat> ne demiş? Alice ve Mother yani annesi konuşuyor. Alice and Mother. Ne demiş Alice? I don't want to see Betty anymore. I don't want. Want istemek demek arkadaşlar. I don't want. Ben istemiyorum. Neyi istemiyorum? To see. Görmeyi istemiyorum. Neyi? Ya da kimi diyelim? Betty. Betty'yi görmek istemiyorum. Anymore. Daha fazla demek. Daha fazla Betty'yi görmek istemiyorum. Mother annesi ne demiş? Why don't you want to see her? Why don't you want? Neden istemiyorsun onu görmeyi? She shares my secrets with others. Share secret. Share arkadaşlar paylaşmak demek bilelim. Secret da sır. O sırlarımı paylaşıyor with others, diğerleriyle. She so blah blah blah. Heh. O sırlarımı paylaşıyor. O çok nokta nokta. Şimdi honest, dürüst. Pek dürüst bir kişiye benzemiyor. Sırlarını vermiş, diğerleriyle paylaşıyor. Hiç hoş bir hareket değil. Selfish, bencil. Hani bencil sürekli kendisine bir şeyler yapılsın isteyen ama burada sırrı tutmamaktan bahsediyor. Olumsuz bakalım. Unreliable. Hmm, rely arkadaşlar. Rely, able ekini alıyor ve burada L, Y, Y'ye dönüşüyor. Annesi olumsuzluk eki. Rely güvenmek. Reliable güvenilir ama unreliable güvenilmez. O güvenilmez bir kişi. Doğru cevabımız C olacak. Doğrudan belli zaten. Ya, sırrını söylüyorsun, gidiyor başkasına anlatıyor. Güvenemezsin bir daha. Smart, akıllı, zeki demekti.
Burayla bir alakası yok. Hop, C şıkkı tekrar. Devam ediyoruz. Which one is a positive personal trait? Positive arkadaşlar neydi? Olumlu demekti. Personal trait kişilik özelliği diyelim. Olumluyu bulacağız. Forgetful. Forget. Unutmak. Full eki arkadaşlar o eylemi yerine getiren anlamı katıyordu. Yani sıfatlaştırıyordu. Forgetful da unutkan olur. Unutkanlık pek iyi bir özellik değil. Bazen sıkıntı yaratabiliyor. Gitti. Clumsy neydi? Sakar. Hatta kardeşimiz kırıyordu döküyordu evi. Bu da olumlu bir özellik değil. Shy, utangaç. Kötü bir özellik arkadaşlar. Özellikle kendiniz utangaçsanız işkenceye dönüşebiliyor bazen. Outgoing. Hmm, outgoing. Dışa dönük. Dışa dönük. Sosyal. Bence outgoing. D şıkkı. Devam ediyoruz. What can't you say for Bill? Hmm, arkadaşlar can't demiş. What can't you say? Say söylemek demek. What can't you say? Ne söyleyemezsin? For Bill. Bill için. Bill is my best friend. Bill benim en iyi arkadaşım. He never lies to me. Never lies. Lie burada fiil anlamıyla kullanılmış arkadaşlar. Yalan söylemek demek. He never lies to me. Bana hiç yalan söylemez. And he always makes me laugh. Make me laugh. Beni daima güldürür. When I am sad. Ne zaman? Ben üzgün olduğumda. Burada D D anlamında kullanılmış arkadaşlar. Ben üzgün olduğumda beni daima güldürür. Bak, hiç yalan söylemez, beni güldürür. Also he is never late. Ayrıca hiç geç kalmaz. For meetings. Ne için? Toplantılara, buluşmalara ya da. Sometimes he talks too much. Bazen he talks too much. Çok konuşur. But he is really a good person. Fakat gerçekten çok iyi bir insan. Şimdi hiç yalan söylemez dedik. Hiç yalan söylemezse dürüsttür. Yani bakalım. Honest. Aha, burada var. Honest. Bu gitti. Bunu söyleyebiliriz. Biz söyleyemeyeceğimizi bulacaktık. Can't you say demiştik. Beni güldürür. Makes me laugh. Komik. Yani funny. Bu da gitti. Bu dürüsttü. Selfish, bencil olabilir mi? Hiç bencil, hep bana hep bana diyen bir özelliği yoktu. Bu olabilir. Talkative, konuşkan. Ne demiştik? Sometimes he talks too much. Bazen çok fazla konuşuyor. Bu da onun bir özelliği. Ama bencil değil. Arkadaşına yardım ediyor değil mi?
Devam ediyoruz. Evet, şimdi on bir ve on üç arkadaşlar ne yapacağız? İlerleyen sorularımızı tabloya göre cevaplayacağız. Bir tablomuz var. Bakalım on birinci sorumuza. Blah blah is lighter than blah blah. Light hafif demekti arkadaşlar. Nokta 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 noktadan daha hafif. Şimdi Louise ve Ken'e bakalım. Louise, önce tablomuzu bir inceleyelim isterseniz. Ken, Louise, Alfred ve Betty. Yaşları var. Age, weight ağırlıkları var. Height boyları var. Önce neyi sormuş? Blah blah is lighter. Daha hafiftir. Şimdi kim kimden daha hafif? Weight. Bu durumda kiloya bakmamız lazım. En hafif olan Betty, en ağır olan Louise. Ne demiş? Louise Ken'den daha mı hafiftir? En ağır olan zaten Louise'di. Gitti. Alfred Ken'den daha hafiftir demişiz. Alfred'e bakalım. Alfred kırk sekiz, Ken elli bir. Doğru. Alfred Ken'den daha hafif oluyor. Alfred Betty'den daha hafif mi? Betty zaten en hafifiydi. Betty'den daha hafif olabilecek bir kimse yok. Ken Alfred'den daha mı hafif? Ken elli bir, Alfred kırk sekiz. Daha hafif değil, daha ağır. Bu durumda Alfred Ken'den daha hafif olmuş oluyor. B şıkkımız. Devam edelim. on iki. Blah blah is older than blah blah. Old, older daha yaşlı demiştik. Kim daha yaşlı? Yaş bölümüne bakalım. Yaşları bir inceleyelim. Betty'miz yine küçük kızımız on iki yaşında, en ufakları. Ve Louise yine en büyükleri on beş yaşında. Şimdi bakalım ne demişiz? Kim daha yaşlı? En yaşlı Louise. Louise başta var mı? Yok. O zaman diğerlerine bir bakmamız lazım. Ken ve Louise. Ken on dört, Louise on beş yaşında, daha yaşlı değil Ken. Alfred ve Ken'e bakalım. Alfred on üç, Ken on dört. Alfred Ken'den daha genç. Alfred de gitti. Betty, zaten Betty en ufaklarıydı kızımız. Alfred ve Betty. Alfred on üç, Betty on iki yaşında. Yani Alfred Betty'den daha yaşlıdır. Doğru cevabımız bu. Devam ediyoruz. Sonuncu sorumuz arkadaşlarım. Shorter. Yani kimi arıyoruz arkadaşlar? Daha kısa olanı arıyoruz. Betty'cim yine bir kırk en kısamız. Yine Louise bir elli beş en uzunumuz arkadaşlar. Bakalım kim daha kısa? Betty is shorter than Louise. Zaten Betty'den daha kısası yok. Betty Louise'den daha kısa. Doğru cevap. Louise is shorter than Betty. Louise en uzunlarıydı. Gitti. Ken is Ken ve Betty'yi kıyaslayacağız. Ken bir elli, Betty bir kırk. Daha kısa değil. Ken ve Alfred. Ken'e bakalım. Ken bir elli, Alfred bir kırk sekiz. Ken yine daha uzun.
Evet arkadaşlarım, yeni nesil sorularımızı da tamamladık. Birinci ünitemizi bitirdik. Kelimelerimizi tekrar edelim. Kelimelerin bizim için ne kadar önemli olduğunu tekrar söylüyorum. sekizinci sınıfta da bu kelimeleri göreceğiz. O yüzden şimdiden hazırlanın, bilin arkadaşlar, sekizde rahat edin. Kurtulun. Rahat rahat. Bir, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.